Şu an basın açıklaması da olmayacak o zaman. Basın açıklaması da yasak.
Hayır, bak.
Hanımefendi. Söyledim ben.
Yani bu tür yasaklamaların hukuka aykırı olduğuna dair.
Hanımefendi devamında devamında valilik ve kaymakamlık için aynı maddeyi ben size söyleyeyim.
Ama bakın,
Biz yaptığımız işin farkındayız.
ben, biz de hukukçuyuz, biliyoruz.
Devamında kaymakam ve tabii tabii sıkıntı.
O zaman yargılamayın kardeşim, dava açmayın ya. Mahkemeye geldik, öyle şey mi olur ya?
Bizi niye sesledikleri için gelmişiz.
Bu yasak kabul edilmez, öyle şey mi olur? Mahkemeye geldik ya.
Kaymakam yasak.
İyi be, mahkemeye gel yasaklandı, mahkemede toplanma, öyle şey mi olur ya? Gözünüzü seveyim. Tamam, aile annelerin inisiyatifine tabii sözümüz yok onlara ama bu olmaz yani. Oradan geliyoruz yasak, buradan geliyoruz yasak. Nedir ya?
Hadi hadi hadi. At üzerine geç, at üzerine.
Nedir çemberi ya? Kaçacak mı bu insanlar? Beyefendi bakın, duruşmaya girecek. Lütfen açın, insanlar duruşmaya girsin.
Hanımefendi tamam. Sakin olun.
Çok rica ediyorum.
Dikkat, dikkat. Polis konuşuyor. Çağlayan Adliyesi önünde toplanan gruba sesleniyorum. Yapmak istediğiniz basın açıklaması Kağıthane Kaymakamlığı tarafından yasaklanmıştır. Derhal dağılın. Dağılmadığınız takdirde müdahale edilecektir. Dikkat, dikkat. Polis konuşuyor. Çağlayan Adliyesi önünde toplanan gruba sesleniyorum. Yapmak istediğiniz basın açıklaması Kağıthane Kaymakamlığı tarafından yasaklanmıştır. Derhal dağılın. Dağılmadığınız takdirde müdahale edilecektir.
Oradan bir ka- kapı oluştur beyler.
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya?
Bakın görüşmeleri biz yaptık diyorum.
Adliyeye girecekler hocam.
Biz oradaydık, biz yaptık.
Evet. Çemberi geçecekler öbür tarafa.
Yaşlı başlı insanlar istirham ediyorum.
Evet. Abi, abi şu arabayı yaklaştıralım. Evet, yaklaştıralım.
Kendileri
Tamam.
Gel devam et gel.
Evet, oradan girme, evet, oradan girme. Abi sağdan gel, sağdan kapat, sağdan. Bakın direnmeyin, uzak. Uzak, geç, geç, uzak.
Uzak yok, tamam.
Orası polisin güvenli alanı, oraya girmeyin. Uzaklaşın buradan, uzaklaşın lütfen.
Yapamazsınız. İşimiz o, işimiz.
Bir adım geri geç, bir adım geri geç.
Hayır, gözaltına alın. Haberi yok. Hayır, bir şey var.
Burası çok...
Giremezsiniz ya.
Burası çok dar, az daha.
Kolunu nereye vurduğunu dikkat et istersen.
Dışarıdan görüntü alıyoruz. Çemberin dışında.
Çember yap. Devam et. Dışarıya devam et.
Bu çocuklar ne şartlarda çalışıyor polis memurları, onu da biz biliyoruz. Kimsenin ağzını açamadığını da biz biliyoruz. Polislere yapılan eziyeti de biz biliyoruz. Biraz onlara sesiniz çıksa keşke. Evet, burada kimse yok ya. Ne ayrı polis.